İnsan Hakları ve Eşitlik Uzmanları Derneği, kısa adıyla İHUD tarafından hazırlanan eğitim videolarına hoş geldiniz. Birleşmiş Milletler tarafından hazırlanmış olan sözleşmelere ilişkin bilgilendirme yaptığımız modülümüzün bu videosunda, daha önce hazırlamış olduğumuz işkenceye karşı sözleşmenin ek protokolünü, kısa adıyla OPCAT'i ele alıyoruz. Uluslararası insan hakları hukukunda kabul edilmiş olan temel ilkelerden biri, işkence ve kötü muamele yasağıdır. Söz konusu ilke, işkence ve kötü muamelenin mutlak olarak yasaklanmasını ifade etmektedir. İnsan onuruna aykırı olan işkencenin önlenmesi için yürütülen çabalar sonucunda, 1984 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından işkenceye karşı sözleşme kabul edilmiştir. Söz konusu sözleşmeye ilişkin hazırlamış olduğumuz videoya ekrandaki linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hazırlanmış olan sözleşme, işkenceyi tanımlayarak, işkence kavramı konusunda büyük oranda uluslararası bir mutabakata varılmasını sağlamış ve sözleşme ile işkence ve kötü muamelenin etkili bir şekilde önlenmesi hedeflenmiştir. Ancak, sözleşmenin kabul edilmesi, işkenceyi önlemekte etkili olamamış, dünyanın her yerinde devletler, işkence ve kötü muameleyi önleme, yasaklama ve cezalandırma yükümlülüklerini yerine getirmekten kaçınmış, bunun sonucunda işkenceyi önlemeye yönelik tedbirler ulusal düzeyde yeterince uygulanamamıştır. Bu nedenle de yeni bir yaklaşım benimsenmesi ihtiyacı doğmuştur. Söz konusu yaklaşımlarda, işkencenin önlenmesi için, kişilerin özgürlüğünden mahrum bırakıldığı yerlere düzenli ziyaretler gerçekleştirecek bir mekanizma oluşturma fikri, ilk olarak, bugünkü adıyla İşkencenin Önlenmesi Derneği'nin kurucusu tarafından ortaya atılmıştır. Bu fikrin Birleşmiş Milletler sistemi içerisinde uygulanması için geçerli bir formül bulan ise, Uluslararası Hukukçular Komisyonu Genel Sekreteri olmuştur. Genel Sekreter McDermott, devletlerin endişelerini gidermek üzere, işkenceye karşı sözleşme metni içerisinde değil de, sözleşmeye ek ihtiyari bir protokol ile izleme sistemi kurulmasını önermiştir. Bu doğrultuda, 1980 yılında Costa Rica, BM Genel Kurulu'na taslak bir ek ihtiyari protokol sunmuş, ancak taslakta, işkenceye karşı sözleşme kabul edildikten sonra taslağın inceleneceği belirtildiğinden, söz konusu süreç uzamıştır. Öte yandan, 1987 yılında işkencenin önlenmesine dair Avrupa Sözleşmesi kabul edilmiş ve sözleşme kapsamında, kişilerin özgürlüğünden mahrum bırakıldığı yerlere düzenli ziyaret gerçekleştiren, raporlayan ve hükümetlere tavsiyelerde bulunan Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi kurulmuştur. Söz konusu sözleşmenin kabulü ile, İşkencenin Önlenmesi Derneği'nin kurucusu tarafından ortaya atılan fikir, Avrupa Konseyi tarafından bölgesel düzeyde hayata geçirilmiştir.
Bu fikrin Avrupa düzeyinde başarılı bir şekilde gerçekleştirilmesinden ve işkenceye karşı sözleşme yürürlüğe girdikten sonra, 1991 yılında ikinci bir taslak, yine Costa Rica tarafından BM Genel Kurulu'na sunulmuş, fakat yine kabul görmemiştir. 3 Mart 1992 tarihinde BM İnsan Hakları Komisyonu, bir çalışma grubu oluşturulmasına karar vermiş ve yaklaşık 10 yıllık sürecin sonucunda, Birleşmiş Milletler, İşkence ve Diğer Zalimane, İnsanlık Dışı veya Aşağılayıcı Muamele veya Cezaya Karşı Sözleşmeye Ek İhtiyari Protokolü kısa adıyla OPCAT'i, 2002 yılında kabul etmiştir. Protokol, 18 Aralık 2002 tarihinde New York'ta toplanan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilmiştir. Protokol, 27. maddesi uyarınca 4 Şubat 2003 tarihinde imza, onay ve katılıma açılmış, 22 Haziran 2006 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Mayıs 2021 verilerine göre protokolü imzalayan ülke sayısı 76, taraf devlet sayısı ise 90'dır. Protokole en son taraf olan ülke ise, 2019'da taraf olan Güney Afrika'dır. OPCAT'in amacı, işkence ve diğer zalimane, insanlık dışı veya aşağılayıcı muamele veya cezayı önlemek üzere, uluslararası ve ulusal, bağımsız nitelikteki kuruluşların, kişilerin özgürlüğünden mahrum bırakıldığı yerlere düzenli ziyaretler yapacağı bir sistem kurmaktır. Protokol, özgürlüğünden mahrum bırakılan kişilerin çok daha fazla işkence ve kötü muameleye maruz kalma riski altında olduğu yaklaşımına dayanmaktadır. Protokolün öngörüsüne göre, işkenceyi uygulayanlar, genellikle toplumdan uzak ve izole olan alıkonulma yerlerinde, hukukun ve sivil toplumun etkin izlemesinin ve sorumluluk alanının dışında olmalarının da etkisiyle kendilerine güvende hissetmektedirler. Bu nedenle de protokol, işkence ve kötü muamelenin önlenmesi için alıkonulma yerlerine, bağımsız ulusal ve uluslararası organlar tarafından gerçekleştirilecek düzenli bir önleyici ziyaret sistemi kurulmasını öngörmüştür. Bu çerçevede, işkence ve kötü muamelenin önlenmesine ilişkin yeni ve gerçekçi bir yaklaşım ortaya koyarak, alıkonulma mekanları ne kadar şeffaf olursa, o kadar az suistimalin gerçekleşeceği öngörüsüne dayanmaktadır. Protokolün 4. maddesine göre taraf devletler yargı yetkisi ya da denetimi altında bulunan kişilerin özgürlüğünden yoksun bırakıldıkları ya da bırakılabilecekleri herhangi bir yerin protokolde atıfta bulunulan mekanizmalar tarafından ziyaret edilmesine izin verir. Öte yandan protokol, özgürlüğünden mahrum bırakılma ifadesinden ne anlaşılması gerektiğini de açıklamıştır. Buna göre, özgürlükten mahrum bırakılma, herhangi bir adli, idari veya diğer bir makamın emri üzerine, kişinin kendi iradesi ile ayrılmasına izin verilmeyen kamusal ya da özel alıkonulma yerlerinde tutulması, hapsedilmesi veya yerleştirilmesi anlamına gelmektedir.
Protokol, özgürlüğünden mahrum bırakılanlara mümkün olan en geniş korumayı sağlamak için, alıkonulma yerlerini oldukça geniş bir şekilde tanımlamış ve alıkonulma yeri olarak kabul edilebilecek mekanları sayma yoluna gitmemiştir. Çünkü, alıkonulma yerlerini ayrıntılı bir şekilde listeleyen bir tanımın yapılması, kaçınılmaz olarak bu mekanların kapsamını ve ziyaret sistemini dar ve kısıtlayıcı bir çerçeveye indirgeyecektir. Tam tanımı yapılmamakla birlikte, protokol bakımından bir yerin alıkonulma yeri olarak tanımlanabilmesi için iki koşulu yerine getirmesi gerekmektedir. Bu kapsamda, ilk olarak kişilerin söz konusu yeri kendi özgür iradeleriyle terk edememesi, ikinci olarak ise alıkonulmanın kamu gücüyle bağlantılı olması gerekmektedir. Her ne kadar protokol alıkonulma merkezlerini geniş bir biçimde yorumlamış ve bu mekanların bir listesini sunmamış da olsa, bazı yerlerin geleneksel olarak alıkonulma yeri olduğu kabul edilmektedir. Söz konusu yerlerin başlıcaları şunlardır. Polis merkezleri veya askeri kurumlarda bulunan gözaltı merkezleri. Nezarethaneler ve ceza infaz kurumları. Mapusların transferlerinde kullanılan ulaşım araçları. Havalimanlarında ve sınır geçiş noktalarında bulunan alıkonulma yerleri. Sınır dışı edilmeden önce, yabancıların tutulduğu geri gönderme merkezleri. Mültecilerin tutuldukları kamplar. Ruh ve sinir hastalıkları hastaneleri ve hastanelerdeki yatılı psikiyatri bölümleri. Son olarak, çocuklara, yaşlılara ve engellere bakım veren kurumlar, genel kabul gören alıkonulma yerleridir. Protokolün ikinci maddesi doğrultusunda, denetim organı olarak işkence ve diğer zalimane, insanlık dışı veya aşağılayıcı muamele veya cezanın önlenmesi alt komitesi, kısaca SPT kurulmuştur. Alt komite, farklı uzmanlık alanlarından ve dünyanın değişik bölgelerinden gelen bağımsız ve tarafsız 25 uzmandan oluşmaktadır. Alt komite üyeleri, yüksek ahlaklı, özellikle ceza hukuku, cezaevi ya da polis yönetimi ya da özgürlüğünden mahrum bırakılmış kişilere yönelik muameleye ilişkin alanlarda mesleki deneyimi kanıtlanmış kişiler arasından protokole taraf devletlerce, 4 yıl için seçilmektedir. Öte yandan üyeler yeniden aday gösterildikleri takdirde yalnızca bir kez daha seçilebilmektedir. Çalışmalarına Şubat 2007 tarihinde başlayan komitenin, işkence ve kötü muamelenin önlenmesine yönelik, yenilikçi, sürekli ve proaktif bir yaklaşıma odaklanan önleyici bir yetkisi vardır. Bu kapsamda, alt komite, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları sisteminde yeni bir tür sözleşme organıdır. Protokol kapsamında komitenin üç temel görevi vardır. Taraf devletlerde bulunan alıkonulma yerlerini ziyaret etmek. Taraf devletlere tavsiyelerde bulunmak ve ayrıntılarını birazdan anlatacağımız, ulusal önleme mekanizmalarının kurulması ve işleyişleri ile ilgili hem taraf devletlere hem de söz konusu ulusal önleme mekanizmasına yardımcı olmak. Faaliyet yürüten diğer uluslararası, bölgesel, ulusal kurum ve kuruluşlarla işkence ve kötü muameleye karşı korumayı güçlendirmek için işbirliği yapmak.
Alt komitenin görevleri genel hatlarıyla şu şekildedir. Alıkonulma yerlerini ziyaret etmek ve taraf devletlere tavsiyelerde bulunmak. Gerektiğinde taraf devletlere ulusal önleme mekanizması kurulması konusunda tavsiye vermek ve yardım etmek. Kapasitelerini arttırmak amacıyla ulusal önleme mekanizmasına eğitimsel ve teknik yardımlarda bulunmak. Ulusal önleme mekanizmalarının kapasitesini ve yetkisini güçlendirmek amacıyla taraf devletlere tavsiyelerde bulunmak ve gözlemlerini iletmek. Kişilerin işkence ve kötü muameleye karşı korunmasının güçlendirilmesi konusunda çalışan ilgili Birleşmiş Milletler birimleri ile mekanizmalarının yanı sıra, uluslararası, bölgesel ve ulusal kurumlar ve örgütlerle işbirliği yapmak. Faaliyetlerine ilişkin kamuya açık yıllık raporunu, işkenceye karşı sözleşme kapsamında oluşturulmuş olan işkenceye karşı komiteye sunmak, alt komitenin görevleri arasındadır. Alt komite, görevlerini etkin bir şekilde yerine getirebilmek için 4 tür ziyaret gerçekleştirmektedir. Taraf ülke ziyaretleri. Taraf ülke ziyaretlerinin takip ziyaretleri. Ulusal önleme mekanizmasına danışma ziyaretleri. Son olarak protokole ilişkin danışma ziyaretleri, alt komite tarafından gerçekleştirilen ziyaretlerdir. Protokolün 3. ve 17. maddelerine göre, onaylandığı veya yürürlüğe girdiği tarihten itibaren en geç bir yıl içinde, taraf devletler, ulusal düzeyde işkence ve kötü muamelenin önlenmesi için ziyaret gerçekleştirecek birim olarak, bir ya da birden çok ulusal önleme mekanizması kurma, tayin etme veya idame etme yükümlülüğü altındadır. Protokol, söz konusu mekanizmaların sahip olması gereken niteliklere ilişkin hükümler de içermektedir. Buna göre, ulusal düzeydeki mekanizmalar, Paris Prensipleri olarak bilinen ve Birleşmiş Milletler tarafından 1991 yılında kabul edilen ulusal kurumların statüsüne ilişkin ilkelerin gereklerini yerine getirmelidir. Taraf devletlerin bu konudaki yükümlülüklerine bakacak olursak, söz konusu ulusal mekanizmaların işlevsel bağımsızlığını ve çalışanlarının bağımsızlığını güvence altına almalı. Çalışacak olan uzmanların, aranan beceri ve mesleki bilgiye sahip olduğunu güvence altına almak için gereken önlemleri almalı, cinsiyet dengesi ve ülkedeki etnik gruplar ile azınlıkların yeterli temsiline çalışmalı. Ulusal mekanizmaların işleyebilmesi için yeterli kaynak ayırmalıdır. Protokolün 19, 20 ve 23. maddelerinde ulusal mekanizmaların görev ve yetkileri düzenlenmiştir. Buna göre, söz konusu mekanizmalar asgari olarak şu yetkilerle donatılmalıdır. Alıkonulma yerlerini düzenli olarak ziyaret etmek. Tutulan kişilerin durumunu iyileştirmek ve işkence ve kötü muameleyi önlemek amacıyla Birleşmiş Milletler'in ilgili kurallarını dikkate alarak, ilgili makamlara tavsiyelerde bulunmak. Yasal düzenlemelere ilişkin öneri ve gözlem sunmak. Alıkonulma yerlerinde tutulan kişilerin sayısı ve bu tür yerlerin sayısına ilişkin bilgilere erişebilmek. Söz konusu mekanlarda tutulan kişilere yönelik tutum ve alıkonulma koşullarına ilişkin her türlü bilgiye erişebilmek.
Tüm alıkonulma yerlerine ve bunların binalarına ve tesislerine erişebilmek. Tutulmakta olan kişilerle tanık bulunmaksızın, doğrudan doğruya ya da çevirmen aracılığıyla ve konuyla ilgili bilgi verebileceğine inandığı başka herhangi bir kişiyle özel görüşme olanağına sahip olmak. Ziyaret edeceği ve görüşeceği kişileri seçme serbestisine sahip olmak. Alt komite ile temas kurabilme, ona bilgi verme ve komite yetkilileri ile bir araya gelebilme. Son olarak, yıllık raporlar hazırlamak, ulusal önleme mekanizmalarının sahip olması gereken asgari yetkiler arasındadır. Protokol hükümlerinden anlaşılacağı üzere, ulusal önleme mekanizmalarının en önemli yetkisi, haberli veya habersiz bir şekilde önleyici ziyaretler gerçekleştirme yetkisidir. Söz konusu ziyaretlerde özgürlüğünden mahrum bırakılan kişilerle birebir, yanlarında herhangi bir personel ya da başka bir görevli veya yetkili olmadan görüşebilirler. Ulusal önleme mekanizması ayrıca, göreviyle ilgili her türlü bilgi ve belgeye ulaşabilir, alıkonulma yerlerinin binasına ve tesislerine sınırlama olmaksızın erişebilir. Bu doğrultuda, işkence ve kötü muamelenin önlenmesi amacıyla faaliyet yürüten ulusal mekanizmalar, özgürlüğünden mahrum bırakılan kişilere yönelik davranış ve tutumları, yemekler dahil kişilerin tutuldukları yerin fiziksel koşullarını, sağlık hizmetlerine, eğitim ve spor, mesleki eğitim, rekreasyon programları gibi faaliyetlere erişimini, dış dünya ile iletişimini, disiplin prosedürleri ile kontrol yöntemlerini inceler ve raporlar. Devletlerin protokol kapsamındaki yükümlülükleri ise şunlardır. Protokolün uygulanması için alt komite ile işbirliği yapmak. Komitenin alıkonulma yerlerine girmesine izin vermek ve komiteyi ülkeye kabul etmek. İsteyebileceği görev alanıyla ilgili her türlü bilgiyi sağlamak. Ulusal düzeyde işkence ve kötü muamelenin önlenmesini sağlamak için bağımsız ulusal önleme mekanizması idame etmek, kurmak ya da atamak. Alt komite ile ulusal önleme mekanizması arasındaki temasları teşvik etmek ve kolaylaştırmak. Alt komitenin tavsiyelerini incelemek. Alt komite ve ulusal önleme mekanizmalarının, alıkonulma yerlerinde tutulan kişilerin sayısı, bu tür yerlerin sayısı ve bulundukları yerlere, ayrıca kişilere yönelik tutum ve alıkonulma koşullarına ilişkin her türlü bilgiye erişimini sağlamak. Alt komite ve ulusal önleme mekanizmalarının, tüm alıkonulma yerlerine ve bunların binalarına ve tesislerine erişimini sağlamak. Alt komite ve ulusal önleme mekanizmalarının özgürlüğünden mahrum bırakılan kişiler ve ilgili diğer kişilerle özel görüşme olanağı sağlamak. Uluslararası ve ulusal mekanizmanın ziyaret edeceği ve görüşeceği kişileri seçme serbestisi tanımak. Ulusal önleme mekanizmalarının tavsiyelerinin yetkili makamlarca incelenmesini sağlamak ve muhtemel önlemlerin icrası için ulusal önleme mekanizmaları ile diyaloğa girmek. Ulusal önleme mekanizmalarının görevlerini yerine getirebilmesi için gereken kaynakları sağlamak, yıllık raporlarını yayımlamak ve dağıtmak. Son olarak, alt komite ve ulusal önleme mekanizmaları üyelerine talimat vermeme ya da taraflı davranmama, taraf devletlerin yükümlülükleri arasındadır.
Protokolün 24. maddesine göre, taraf devletler yükümlülüklerini yerine getirmeyi erteledikleri yolunda bir beyanda bulunabilirler. 3 yılı geçmemek koşuluyla geçerli olan bu erteleme, taraf devletçe gerekli açıklamalar yapıldıktan ve önleme alt komitesiyle istişare edildikten sonra, işkenceye karşı komite tarafından uzatılabilir. Türkiye, ek protokolü, 2005 yılında hiçbir beyanda bulunmaksızın imzalamış, protokol 2011 tarihinde Cumhurbaşkanı tarafından onaylanarak yürürlüğe girmiştir. Protokolün onaylanma sürecinin ardından, 2013 yılında Bakanlar Kurulu kararı ile Mülga Türkiye İnsan Hakları Kurumu, Ulusal Önleme Mekanizması olarak tayin edilmiştir. 6701 sayılı Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Kanunu'nun 2016 yılında kabul edilmesiyle beraber, Türkiye İnsan Hakları Kurumu ilga edilmiş ve söz konusu kanun ile Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun, ek protokol çerçevesinde ulusal önleme mekanizması olarak görev yapacağı hükme bağlanmıştır. Bu doğrultuda, 6701 sayılı kanunun 9. maddesinde, işkenceye ve diğer zalimane, gayri insani veya küçültücü muamele veya cezaya karşı Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne ek ihtiyari protokol hükümleri çerçevesinde, ulusal önleme mekanizması olarak görev yapmak, kurumun görevleri arasında sayılmıştır. Öte yandan kanunun 2. maddesinde ulusal önleme mekanizması, ek ihtiyari protokol hükümleri çerçevesinde kişilerin özgürlüğünden yoksun bırakıldığı yerlere düzenli ziyaretler yapmak üzere oluşturulan sistem olarak tanımlanmıştır. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun karar organı olan İnsan Hakları ve Eşitlik Kurulu, Mart 2017'de seçilmiş, kurumun başkanı ve ikinci başkanının kurul tarafından 5 Mayıs 2017 tarihinde seçilmesinden sonra, kurum faaliyetlerine başlamıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın. Sözleşmelere ilişkin ayrıntılı bilgi notlarına sitemizden ulaşabilir, kanalımıza abone olarak benzer videolar yüklendiğinde bildirim alabilirsiniz.